Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere limit konusunun ikinci dersini anlatıyoruz. Birinci dersimizde limitin temel bilgilerini grafik üzerinde özelliklerini falan anlatmıştık. Bugün sıfır bölü sıfır belirsizliğini anlatacağız. Ve bir videomuz kalmış olacak. Orada sürekli anlatacağız arkadaşlar. sıfır bölü sıfır belirsizliğimiz başlıyor. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza davet etmeyi unutmayın lütfen arkadaşlar. Ve sıfır bölü sıfır belirsizliğimiz başlıyor. Arkadaşlar gerçek sayılarda şöyle bakalım. Gerçek sayılar tanım ve çarpanlara ayrılabilen fx ve gx fonksiyonları için fx'in a'daki limiti sıfır, gx'in de a'daki limiti sıfır ise fx bölü gx'in a'daki limiti sıfır bölü sıfır belirsizliğini ortaya çıkarıyor. Biz bunları nasıl çözüyoruz peki? Arkadaşlar bir takım matematiksel işlemler yaparak bu belirsizliği gideriyoruz. Yani belirsizliğe sebep olan çarpanları, özellikle çarpanlara ayırma kuralı konusunu kullanarak bu belirsizliğe sebep olan çarpanları gideriyoruz. Ondan sonra tekrar limite bakıyoruz. Taktiğimiz bu. sıfır bölü sıfır belirsizliğine başlamadan önce ufak bir ince bir yer daha var. Onu da anlatacağım arkadaşlar size. Bu bir bölü x eğrisi üzerinden anlatacağız. Bakın bir bölü x eğrisinde x sonsuza giderken, yani geçen derste de anlatmıştım. En sağdan biz grafiğe nokta çektiğimiz zaman nereye gidiyor gördüğünüz gibi sıfıra gidiyor. Yani x sonsuza giderken bir bölü x nereye gidiyor? Sıfıra gidiyor. O zaman sayı bölü sonsuz sıfırdır diyoruz arkadaşlar. Sayı bölü sonsuzun şuradan limiti sıfır olduğunu söylemiş olalım. Peki eksi sonsuza giderse ne olacak? Eksi sonsuzdan da bakın çektiğimiz zaman o da sıfıra gitmiş oluyor. Dolayısıyla sayı, yani sayı bölü eksi sonsuz anlamına gelmiş oluyor. O da yine sıfır olmuş oluyor. Diğerlere bakın. Sıfırın sağdan limitine baktığımız zaman, yani bir bölü sıfır artı gibi baktığınızda sıfırın sağdan limiti ta yukarılarda artı sonsuza gittiği için artı sonsuz, soldan limitte eksi sonsuz diyoruz ama bunlar müfredatta yok. Yani sizin için önemli olan şey burada nedir? Sayı bölü sonsuzun sıfır olduğu, sayı bölü eksi sonsuzun da sıfır olduğunu bilmeniz yeterli arkadaşlar. Bu bilgi sizin için yeterli olmuş olur. Bir bilgi daha vereceğim sizlere. Burada da yine müfredatta olan kısım şurası. Yani x sonsuza giderken bakın arkadaşlar basit kesir üzeri sonsuz sıfırdır. Diğerleri müfredatta yok. A birden büyük olursa beş üzeri sonsuz sonsuzdur. A eksi birden küçük olsa limiti yoktur gibi şeyler söylüyoruz. Fakat bizim için burada geçerli olan bilmeniz gereken müfredatta lazım olacak şey basit kesir üzeri sonsuzun limitinin sıfır olduğu bilgisi sizlere yeterli. Bir önceki sayfada ne anlatmıştık? Sayı bölü sonsuz sıfırdır. Sayı bölü eksi sonsuz da sıfırdır. Bunları bilmeniz yeterli değerli arkadaşlar. Bakın burada bakalım hemen birinci öncülümüze. X sonsuza giderken burada basit kesir var. Basit kesir üzeri sonsuz sıfırdır. Doğru. Burada x eksi sonsuza gidiyor diyor. Yani üç üzeri eksi olarak düşünün burada siz arkadaşlar. X eksi sonsuza gidiyorsa bunu şöyle bir ayırayım.
Yalnız biz bunu şöyle de yazabiliriz. Bakın bir bölü üç üzeri x eksi sonsuza gittiği zaman bu bir bölü üç üzeri sonsuz olmuş olur. Yani üç üzeri eksi sonsuz, şuradan söylemiş olalım. üç üzeri eksi sonsuz bir bölü üç üzeri sonsuz anlamına geldiği için basit kesir üzeri sonsuz olduğu için bu da sıfıra eşittir. Bu da doğru arkadaşlar. Alt tarafa geldiğimizde de beş bölü iki üzeri dört çarpı beş bölü iki üzeri eksi x olmuş oldu. Bunu da ters çevirdiğinizde iki bölü beş üzeri x olmuş oluyor. Yani bu da basit kesir üzeri sonsuz olmuş oldu. Dolayısıyla bu da doğru olmuş oluyor. Değerli arkadaşlar, Ö S Y M'nin çok üzerinde durduğu yerler değil bunlar ama aradan da bilgi vermek istedim. Basit kesir üzeri sonsuz sıfırdır. Sayı bölü sonsuz sıfırdır. Sayı bölü eksi sonsuz da yine sıfırdır. Diğerleri müfredatta yok arkadaşlar. Şimdi bakınız. X bire giderken diyor alt tarafta yazarsak sıfır oluyor. Üst tarafta yazarsak orada sıfır oluyor. Bakın üst tarafta bir yazarsanız sıfır oluyor. sıfır bölü sıfırı belirsizliği olduğunu görüyoruz. Ondan sonra nasıl buluyoruz? Çarpanlarına ayırıyoruz. Yukarı çarpanlara ayırdığımızda x eksi bir çarpı x eksi üç olmuş oldu. Aşağısı da x eksi bir olmuş oldu. Sadeleştirdiğimiz zaman x eksi üç elde etmiş oluyoruz. Şimdi burada limite bakacağız. Yani belirsizliği giderdik. X bire giderken limiti sorduğu için x'e bir yazdığımızda cevabımız eksi iki olmuş oluyor. İkinci kısma bakalım. Bakın x'e bir verdiğimiz zaman payda sıfır yapıyor, yukarısı da sıfır yapıyor. Yani sıfır bölü sıfır belirsiz olduğunu görüyoruz. Yukarıyı çarpanlara ayırdığımızda x artı iki çarpı x eksi bir oldu. Aşağıya şimdilik kök x eksi bir olarak yazalım. sıfır bölü sıfır belirsiz karşımızda duruyor. Nasıl çarpanlara ayıracağız? Arkadaşlar x eksi biri iki kare farkından ayıracağız. X kök x'in karesidir. Bir de kök birin karesidir. Dolayısıyla bunu kök x eksi bir çarpı kök x artı bir olarak yazalım. Yani x kök x'in karesi bir de birin karesidir. Dolayısıyla arkadaşlar kök x eksi birler sadeleşiyor. Yani x artı iki çarpı kök x artı bir kalmış oluyor. Şimdi limite bakacağım. X'e bir yazdığımda da üç çarpı ikiden cevap altı olmuş olacak sevgili arkadaşlar. sıfır bölü sıfır belirsiz sorularını çözmeye devam ediyoruz. Bakınız burada fx ve çarpı g bir eksi x diyor iki noktasındaki limit. Fx'e bakarsanız sıfır bölü sıfır oluyor. Çarpanlarına ayırıyorsunuz. X eksi iki çarpı x eksi üç bölü x eksi iki. Bunlar gidiyor. Dolayısıyla fx x eksi üç olmuş oluyor. Şöyle kenara yazalım. G bir eksi x de bakın bunu sadeleştirdiğiniz zaman x eksi pardon çarpanlara ayırıp ondan sonra sadeleştirdiğimizde X artı birler göre x eksi iki kalıyor. G bir eksi x demek x yerine bir eksi x yazmak anlamına geliyor. X yerine bir eksi x yazarsak eksi x eksi bir olmuş oluyor ikinci kısım. Bana da ikideki limiti sorduğu için x yerine iki yazdığımda sevgili arkadaşlar iki eksi üç eksi bir, eksi iki eksi bir de eksi üç yapmış oluyor. Bunların çarpımı da üç olmuş oluyor sevgili arkadaşlar. Şimdi bakın e yazdığınız zaman ln e birdir. Dolayısıyla yukarısı bir artı bir eksi ikiden sıfır. Aşağısı da ln, şurada x kare demek ln kare x demek değil bakın. Ln kare x ln x kare aynı şey değil. Ln kare x ln x'in parantez karesidir. Ln x kare ise sadece x'in karesidir. O zaman o x'in karesini biz başa atarız. iki ln x yaparız. iki ln x'te de x yerine e yazarsak iki ln e'den iki olur. Payda da sıfır yapmış olur. Yani sıfır bölü sıfır belirsizliği olduğunu anlatmaya çalıştık. Şimdi çarpanlara ayıralım. Ln x'e a dediğinizi varsayarsanız arkadaşlar yukarısını şöyle yazdığımızda a artı iki çarpı a eksi bir diye ayırdığımız için ln x artı iki çarpı ln x eksi bir olarak yazarız. Aşağıyı da ikiyi başa attığımız için iki ln x oldu. iki parantezinde ln x eksi bir olmuş olur. Ln x eksi birler gidince bizim belirsizliğimize sebep olan çarpanı halletmiş oluyoruz. X yerine e yazdığımız zaman da ln e bir olur. bir artı ikiden üç bölü iki olarak bulmuş oluruz cevabı sevgili arkadaşlar. Bakın sıfır bölü bir sıfır, sıfır bölü sıfır belirsiz sadece normal ifadelerde değil. Bakın logaritmada karşımıza çıkıyor. Trigonometrik limitlerde de karşımıza çıkabiliyor. Bakın burada mesela x'e sıfır verdiğimiz zaman kosinüs sıfır bir, bir eksi birden sıfır, sinüs sıfır sıfırdan yine sıfır bölü sıfır belirsizliği oluyor. Şimdi devreye ne giriyor? Trigonometri. Aman hocam yine mi karşımıza çıktı demeyin. Trigonometriyi sağlamlaştırmanız gerekiyor. Karşınıza her zaman her an çıkabilir. Logaritmada da çıkabilir. Dizilerde de çıkabilir. Arkadaşlar kosinüsün yanında bir olduğu zaman biz o biri yok ediyorduk. Kosinüs iki x'in yarım açı formüllerini kullanarak. Hangisini kullanacağım? bir eksi iki sin kare x'i kullanacağım. Alt tarafı da yine biz yarım açıdan açarsak iki sin x cos x olmuş oluyor. Yukarısı bakın birler sadeleşiyor. iki çarpı sin kare x. Aşağısı iki çarpı sin x cos x olmuş oldu. İkiler gitti. Sinlerden bir tanesi gitti. Sin x bölü cos x'ten tan x kaldı. Tamam, x yerine sıfır yazdığımız zaman da tan sıfır sıfır olduğu için limitimiz sıfır olmuş oluyor. Ama sıfır bölü sıfır belirsizliğini gidermeden limitin sonucunu sıfır deme şansımız yok değerli arkadaşlar.
Gelelim bu soruya bakın. B A'ya giderken diyor. Yani B yerine A yazdığımız zaman A küp eksi A küp sıfır, A kare eksi A kare sıfır, sıfır bölü sıfır belirsizliği oldu. B küp eksi A küpü iki küp farkı formülünden açıyorum. Bunları bilmiyorsak ne izliyoruz arkadaşlar? Çarpanları ayırma videolarını izliyoruz. Aşağısı iki kare farkından A eksi B çarpı A artı B oldu. Şimdi bakın A eksi B ile B eksi A gider. Eksi kalır. Belirsizliği giderdik. Şimdi ne yapacağız peki? B yerine A yazacağız. Arkadaşlar B yerine A yazdığımız zaman burası da A kare, burası da A kare, burası da A kare oluyor. Yani üç A kare oluyor. B yerine A yazdığımız zaman alt tarafta iki A olmuş oluyor. Dolayısıyla A'ların bir tanesi sadeleştiğinden cevap eksi üç A bölü iki olmuş oluyor. Devam ediyoruz. X'e bir verdiğimiz zaman he, bu soru çok önemli bakın. Bunlara dikkat edin. Bir iki tane bunlardan çözeceğim şimdi. X'e bir verdiğimiz zaman payda sıfır yapıyor. Limitin sonucunun B yani reel sayı çıkması için yukarının da sıfır olması lazım. Şunu yorumluyorum bakın. Payda sıfır iken yukarısı sıfır olmuyorsa bunun limitin sonucu reel sayı çıkmaz. Sonsuz çıkar, eksi sonsuz çıkar, yoktur çıkar. O nedenle payda sıfır yapıyorsa limitin sonucu da bir reel sayısı yukarıda sıfır olmak zorunda. Yani ben yukarıda x yerine bir yazdığımda sıfır olmak zorunda. A buradan bir çıkar kök bir bir olduğu için. O zaman A'yı bulduk. Şimdi de limiti bulmamız gerekiyor. Yani karekök x eksi bir bölü dördüncü dereceden kök x eksi bir yapmamız gerekiyor. Bu limitin sonucu da ne olacak? B olacak. Şimdi arkadaşlar burada biz iki kare farkı yapabiliriz. Kök x çünkü dördüncü dereceden kök x'in karesi demektir. Dördüncü dereceden kök x eksi bir çarpı dördüncü dereceden kök x artı bir diye yukarıyı yazarız. Aşağısı da dördüncü dereceden kök x eksi birdir. Sadeleşir. Bu kalır. Burada da x yerine bir yazdığımızda bir artı birden iki buluruz. Yani b'yi limit iki bulmuş olduk. Bunların toplamı da üç olmuş oldu. Yalnız bir teknik daha var. Onu da göstermek istiyorum. Bu karekök ve dördüncü dereceden kök diyor arkadaşlar. X yerine a üzeri dört yazarak değişken değiştiriyoruz limitte. X yerine a üzeri dört yazarsak kök içerisinde a üzeri dört dışarı a kare olarak çıkar. Tabi bu a sorudaki a ile alakası yok. Değişken değiştirdik. Aşağıda a üzeri dört dışarı a olarak çıkar. Tabi buradaki x de değişecek. X bire gidiyordu ama a nereye gidiyor? X bir iken a bir çıktığı için a da bire gidiyor diyorsunuz. O zaman arkadaşlar soru buna dönüştü. İki kare farkından yukarıyı a eksi bir çarpı a artı bir diye açarız. Aşağısı da a eksi bir sadeleşti. bir verdiğimiz zaman iki oldu. Limitin iki olduğunu bu şekilde de bulabiliriz. Devam.
Evet arkadaşlar, bakın burada da iki verdik yukarıda. X'e iki verirsek yukarısı sıfır çıkıyor. O zaman aşağısı da sıfır çıkmak zorunda. Çünkü yukarı sıfır iken aşağısı sıfır olmazsa limit sıfır çıkar. sıfır bölü sayı sıfır demektir çünkü. Ama limiti b demiş ve b pozitif reel sayı demiş. Dolayısıyla x'e iki verdiğimiz zaman payda da sıfır oluyor demektir. Dolayısıyla a buradan iki olacak. A yerine iki yazarak şimdi belirsizlik sıfır bölü sıfır belirsizlik sorusu olarak çözeceğiz. Çarpanlara ayıracağız biliyorsunuz arkadaşlar. Yukarıyı nasıl çarpanlara ayıracağım? Gruplandırma yapıyorum. X kare parantezinde x eksi iki artı x eksi iki parantez içerisinde yazıyorum. Alt tarafta x eksi iki var. A iki bulmuştuk. Yukarıda x eksi iki parantezini alınca x kare artı bir kalıyor. Aşağıda x eksi iki var. X eksi ikiler sadeleşti. X yerine iki yazdığımızda ikinin karesi dört, bir daha beş. Limiti beş bulmuş olduk. Yani B'yi beş bulmuş olduk sevgili arkadaşlar. Çok güzel, çok önemli. S G Ö M S, Ö S Y M'nin sevdiği tarzda bir soru tipi bu. Arkadaşlar bakın bunların limitleri birer gerçek sayıdır diyor. Eksi bir verince paydayı sıfır yaptığı için yukarıda sıfır oluyor demektir. X'e eksi bir verdiğimiz zaman. Yani p eksi ikinin sıfır olduğunu söylüyor bize. X'e sıfır verdiğimizde payda sıfır yaptığına göre yukarısını sıfır yapması lazım ki limit bir reel sayı çıksın. O zaman P birin de sıfır olduğunu söylüyor. Şimdi soru biraz polinoma döndü. Polinom sorusu oldu. Polinomlarda anlatmıştık. Polinom kurma soruları vardı. İkinci dereceden diyor arkadaşlar polinom için. P eksi iki sıfırsa çarpanlarından biri x artı ikidir. P bir sıfırsa çarpanlarından biri x eksi birdir. Baş katsayıyı bilmeseydik a derdik. Fakat baş katsayı bir dediği için buraya da çarpı bir yazalım. Şimdi Px ortaya çıktı. Bana Px'in ikideki limitini soruyor. Polinom fonksiyonları efendi fonksiyonlardı biliyorsunuz. Yani bana P ikiyi soruyor. Polinomda x'ten iki yazdığım zaman da dört kere birden cevabı dört bulmuş oluyoruz. Evet, sıfır yazdığımızda alt taraf sıfır, üst tarafta karekök dört ikiden iki eksi ikiden yine sıfır bölü sıfır çıktı. Peki bu tip köklü sorularda ne yapacağız? sıfır bölü sıfır belirsizliğini gördüğümüz zaman şu anda çarpanlara ayıramıyoruz. Yapacağımız taktik şu. Arkadaşlar köklü olan kısmın eşleniği ile pay ve paydayı genişleteceğiz. Köklü olan kısmın eşleniğiyle. Bakın ama hocam çok uzun olmaz mı? Evet, biraz uzun bunlar ama taktikleri görmeniz açısından biraz da böyle hızlı düşüneceksiniz. Yukarısı ne oluyor bakın arkadaşlar. A eksi B çarpı A artı B oluyor. A dedim kök x artı dört. A eksi B çarpı A artı B'nin açılımı neydi? A kare eksi B kareydi. A kare dediğimiz bu oluyor. B kare dediğimiz de bu oluyor. Çünkü kök x artı dördün karesi x artı dört eksi ikinin karesi dört. Yani yukarısı x olmuş oldu. Aşağıda da x çarpanı var. Şöyle yazalım. X'ler gitti. X sıfıra giderkenki limiti sorduğu için x'e sıfır yazdığımızda Alt taraf dört çıkmış olur. Cevabımız da bir bölü dört olmuş olur sevgili arkadaşlar. Evet, bu da güzel. İkisini birleştiren, iki mantığı birleştiren üç yazınca payda sıfır oluyor. Demek ki sonucun bir reel sayı olması limitin üst tarafı da sıfır yapması lazım. X yerine üç yazdığımızda yukarısı sıfır olacak. O zaman kök içerisinde üç artı a eşittir iki olacak. Her tarafın karesini aldığımızda üç artı a eşittir dört. A da buradan bir çıkacak. Şimdi arkadaşlar A'yı bulduktan sonra yerine yazalım. Şöyle. Şimdi B'yi bulmak için, yani limiti bulmak için uğraşacağız. Ne yapacağız şimdi arkadaşlar? Köklü ifadeli kısmın eşleniyle çarpacağız. Yani şöyle ve böleceğiz arkadaşlar. Yukarısı ne olmuş oldu bakın. A eksi B çarpı A artı B, A kare eksi B kare. Yani x artı bir eksi dört. X eksi üç oldu. Alt tarafta da gördüğünüz gibi x eksi üç çarpanı var. Yani belirsizliğe sebep olan çarpanı yok ettik. X yerine üç yazıyoruz. üç artı bir dört. Karekök dört iki. iki iki daha dört. Yani burası bir bölü dört oldu. B'yi bir bölü dört bulduk. Bize de A artı B'yi soruyor. Yani bir ile bir bölü dördü toplarsak beş bölü dört yapmış oluyor sevgili arkadaşlar. Bir diğer sorumuz da şöyle. Bakınız burada köklü ifadeler var ama bu biraz farklı. Burada çarpanlar ayırma olayı var. Bunu da şöyle görmeniz gerekiyor. Bunu kök A'nın küpü olarak yazmanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü A demek kök A çarpı kök A demektir. B de kök B çarpı kök B demek olduğu için kök B'nin küpü alt tarafta kök B eksi kök A olmuş oldu. Yukarıyı çarpanlarına ayırıyorum arkadaşlar. Kök A eksi kök B çarpı birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımı artı ikincinin karesi bölü aşağıya da aynen yazıyorum. Bunları sadeleştirince eksi kalıyor. Eksi dedikten sonra arkadaşlar şimdi A yerine B yazıyorum. Bakın A yerine B yazınca burası kök içerisinde, pardon, A yerine B yazıyorum. Kök içerisinde B kare olmuş oluyor. B kare de dışarı B olarak çıkıyor. A yerine B yazdık. Cevabı da eksi üç B bulmuş olduk sevgili arkadaşlar. Son sorumuz güzel bir soru, şekilli soru, trigonometri ve limit bağlantılı bir soru yine. Bakın arkadaşlar burada birim çember vermiş. C D trigonometrik tanımları hatırlayacak olursanız C D ne olmuş oluyor? Sin x olmuş oluyor arkadaşlar. Çünkü açının birim çembere değdiği noktanın ordinatı sin x'ti. Dolayısıyla C D sin x olmuş oluyor. B A neydi arkadaşlar? B A tan x olmuş oluyor. D A nedir? bir eksi cos x olmuş oluyor arkadaşlar.
Yine sıfır bölü sıfır belirsizliğe karşı karşıyayız. Burada yarım açı muhabbetine girebiliriz ama işte cos x'i yarım açısı yapmaya ondan ziyade şöyle yapacağım. bir artı cos ile genişleteceğim arkadaşlar. bir artı cos ile genişlettiğim zaman alt taraf ne oluyor bakın. bir eksi cos kare oluyor. Yani sin kare oluyor. Dolayısıyla şu sinlerden bir tanesi kareye götürüyor. Yukarıda tan x var. Tan x demek ne demek? Sin bölü cos demek. O zaman şöyle yazalım. Sin x bölü cos x çarpı bir artı cos x yukarısı. Aşağısı da sin x diye bölüm durumunda. O zaman onu da bir bölü sin x olarak yazalım. Ters çevirip çarpıyoruz. Sin x'ler gitti. bir artı cos x bölü cos x kaldı sonuç olarak. X sıfıra giderkenki limiti sorduğu için cos sıfırda bir olduğu için yukarısı bir aşağı, yukarısı iki aşağısı bir. iki bölü birden cevap iki olmuş oluyor sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar böylelikle limit konumuzun ikinci videosunu da bitirmiş olduk. Sadece süreklilik kaldı. Sürekli anlatıcı limiti bitireceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Esen kalın, mutlu kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.